Herkese merhaba arkadaşlar ve karşınızda gördüğünüz gibi Kara Panterler ve Örümcek Adamlar kanka oldular arkadaşlar ve rakiplerine gidiyoruz hemen. Yorumlar kısmında Kara Panter versus Wolverine istemişsiniz. Biz de arkadaşlar yalnız kalmasınlar dedik. Wolverine'lerin yanına bir de Hulk'ları ekledik. Yeşilde Hulk'lar da var burada arkadaşlar. Efsane ordu, süper kahraman ordusu ve karşısında da efsane süper kahramanlar kapışıyorlar. Hadi bakalım arkadaşlar, videoya like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve koşmaya başladılar. Yeşil devler bir yandan, kara panterler, Wolverine'ler bir yandan. Evet, bu köşede gördüğünüz gibi Wolverine'ler bastırıyor. Fena bastırıyor hem de. Çok pis tekme tokat dalıyorlar arkadaşlar. Karşıda da gördüğünüz gibi yeşilde Hulk'lar örümcek adamları uçurmaya başlamış. Örümcek adamları resmen takla attırıyor ama kara panterlere bakalım neler yapabilecekler. Evet, Spider-Man'ler e, uçmaya devam ediyorlar. Ben öbür uca gideceğim arkadaşlar. Burada fena olaylar dönecek şimdi. Yeşil de Hulk'ları ortaya alacaklar. Wolverine'ler gerçi çok güçlü. Bakalım kara panterler Wolverine'lere karşı neler yapabilecek. Aradan aradan da Hulk'lar geliyor yani, çaktırmadan çaktırmadan. Bak ufak ufak geliş, şu Hulk'u görüyor musunuz arkadaşlar? Ufak ufak gelmeye başladı. Yavaş yavaş yanaşıyor. Bu arada Wolverine'i ortaya almışlar. Çok güzel. Aa, kara panter devrildi. Nasıl olur ya? dört tane kara panter bir tane Wolverine'i ezemedi mi? Hmm, inanılmaz. Evet arkadaşlar, birazdan orduyu efsane kalabalık yapacağım. Öyle bir ordu yapacağım ki böyle full e, her yer kara panter ve örümcek adam olacak. Bu karşılaşma bir bitsin bakalım. Gerçi Wolverine'ler devrilirse eğer şey yaparız. Çok az bir kara panterlerin sayısını yükseltiriz. Çünkü kara panterler de Wolverine kadar güçlü arkadaşlar. Birazdan güçlerine bakarız. Evet, yeşil devimiz geldi. Efsane kahramanımız yeşil dev çok pis dalmaya başladı. Evet, vurduğunu uçurmaya devam ediyorlar. Şuna bak, şöyle gökyüzüne doğru örümcek adamlar, kara panterler uçup gidiyor. Ee, yalnız bunlar geri geliyor. Önceden hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir önceki videolarıma bakarsanız eğer böyle kara panterler, örümcek adamlar uçtuğunda geri gelmiyordu. Gelemiyordu daha doğrusu. Ama bu sefer ne oldu? Gördüğünüz gibi uçan kara panterler geri geliyorlar. Wolverine, o yeşil dev burada ne yapıyor? Abi var ya, resmen yeşil dev uçuruyor. Örümcek adamları aradan cımbızla seçer gibi seçiyor arkadaşlar. Çok pis seçiyor hem de. Evet, bu arada grafik ayarlarında biraz düzeltme yaptım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda grafik ayarlarımızı daha da güzel yapacağız. Yani böyle daha H D olacak.
Evet, şöyle bir gidelim bakalım ne yapıyormuş burada yeşil devler. Abi yeşil devler uçurmaya devam ediyor. Şöyle gideceğim. Aha, Wolverine'ler ortaya mı almışlar? Yeşil dev Hulk'lara mı dalıyorlar yoksa diyecektim, hayır. Yeşil dev Hulk'lara dalmıyorlarmış arkadaşlar. Oo, çok fena, çok fena. Ee, Kara Panterler e, örümcek adamların intikamını alıyor burada. Çok pis dalıyor yeşil devlere. Bakalım yeşil devlerden devrilen var mı arkadaşlar? Ee, şimdilik şöyle yukarıdan baktığımızda pek bir şey gözükmüyor ama gördüğünüz gibi örümcek adamlar da vazgeçmiyor. Kara panterler de vazgeçmiyor. Ee, burada yeşil devleri mefta edecekler diye düşünüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada bir örümcek adam var. Burada da oha, burada üç tane yeşil dev Hulk'u devirmişler arkadaşlar. Bu nasıl bir çelişki? Evet, örümcek adamları güç, güçlenmiş. Örümcek adamlar ilk çektiğim videolara bakarsanız eğer örümcek adamlar bu kadar güçlü değildi arkadaşlar. Yani bir tane yeşil dev Hulk en az elli tane örümcek adamı zer sefil bırakıyordu. Ama gördüğünüz gibi örümcek adamlar kontratak yapıyorlar. Bu sefer yenilmiyorlar. Yeşil devlere ezilmiyorlar. Şimdi güçlerine bakacağım. Hmm, bir de şuraya gidelim. Bak, aa, yo yo yo, bu, burada daha iyi. Örümcek adamlar yeşil devleri ortaya almış. Evet, kara panterler geldi. Kara panterler devreye girdi. Oo, yeşil devi bayıltmayı başardılar. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım kim kazanacak sizce? Yeşil dev Hulk mu yoksa örümcek adam kara panter sürüsü mü? Wolverine'leri göremiyorum bu arada. Bir Wolverine'lere bakalım mı arkadaşlar? Şöyle yukarıdan yukarıdan gidelim. Wolverine'ler neler yapmışlar? Wolverine'ler abi piyasada Wolverine kalmamış. Yok artık. Oha. E, yerlerde de Wolverine yok bu arada, göremiyorum. Siz görebiliyor musunuz? Hayır. Aha, Wolverine'ler burada arkadaşlar. Aa, Wolverine'lerin sayısı azalmış. Şimdi güçlerine bir bakalım mı? Ee, bir şöyle yapalım. Bir yeşil devimizin gücüne bakalım. Evet, yeşil devin gücü yüz elli binde arkadaşlar. Ee, Wolverine'ler kaç gücünde? yüz elli bin yeşil dev, unutmayın. Ee, elli binde Wolverine'lermiş arkadaşlar. elli bin. Örümcek adamlar kaç acaba? Oo, Kara Panter yirmi beş bin. Örümcek adam da otuz bin. Ama nasıl oluyor böyle? Yani şu anda eşitlik var hala oyunda. Aslında e, ö, yeşil dev Hulk'larda azalma da var arkadaşlar. Bakın şöyle bir gelelim şuraya. Buraya bakın, yeşil dev kaynıyor. E, yerde Wolverine'leri görüyorsunuz değil mi? Bir sürü sarı Wolverine var arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi Wolverine'ler var. Ee, şöyle bir döneceğim. Yeşil devler bir yere doğru koşuyor. Nereye doğru koşuyor acaba? Oo, şehre kaçan şeyler var. Süper kahramanlar var. Onlara doğru gidiyorlar. Evet, şöyle gidelim bakalım. Hulklar ve Hulklar arkadaşlar Wolverine'le bir oldu. Buraya doğru koşuyorlar. Burada e, örümcek adamlar olduğu için galiba. Kara panterler yok piyasada. Evet, bir tane örümcek adam geliyor. Gitme oraya. Örümcek adam bak. Sana takla attırdılar. Evet, buradaki örümcek adam da takla attı. Ee, Yeşil Dev, Hulk ve Wolverine sürüsü şehre doğru gidiyor arkadaşlar. Süper kahramanları şehirde kıstırmışlar. İnanılmaz bir şey. Evet, burada bir tane Spider-Man var. Hayır, gitme örümcek adam, kaç. Örümcek adam oha yeşil devleri kovalıyor. Evet, gördünüz mü? Yeşil devi kovalıyor. Abi lütfen gitme. Spider-Man bak sana son kez söylüyorum abi, yapma be. Of. Tek, tekmeyi bir yedi arkadaşlar, tam yedi. Ve maçın kazananı arkadaşlar belli oldu. Yeşil Dev Hulklar ve Wolverine'ler kazandı. Ee, ne yapalım arkadaşlar? Ee, sayıda bir düzeltme yapalım, olur mu? Haydi bakalım. Evet, bu sefer çok güzel bir düzeltme yaptım. Merak ettiğim bir şey vardı arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Yeşil Dev Hulk'ların gücü yüz elli bin olduğu için elli tane Yeşil Dev Hulk yaptık. Ve yanında da Wolverine'ler de çok güçlü olduğu için Wolverine'lerin de gücünü arkadaşlar şöyle e, gücünü de oynamadık da sayısını yine elli yaptık. Yani yüz versus dört yüz yaptım. Nasıl sizce? Evet, Kara Panterlerin sayısını iki yüz yaptım. Spider-Man'lerin sayısını iki yüz yaptım. Bakalım Yeşil Dev Hulk ve Wolverine'i ee, kafasını kıracak mı? Yani <laughs> yenmeyi başaracak mı? Haydi bakalım arkadaşlar. Abi bence bu sefer yenerler. Evet, örümcek adamlar buraya koşuyor. Hulk'lara Hulk'lara doğru koşuyor. Ee, öbür taraftan da Wolverine'lerle arkadaşlar Kara Panterler kapışıyor. Fena bir kapışma var burada. Örümcek adamlar yine pes etmiyor. Çok pis dalmaya başladılar. Çok pis dalıyorlar abi. Örümcek adamları, o Kara Panter, araya Kara Panterler girmeye başladı. Şimdi örümcek adamlar güçsüz olduğu için biraz güçsüz kaldı. Kara Panterler onlardan biraz daha güçlü olduğu için oha yok artık. Arkadaşlar Wolverine'leri burada harcayacaklar. Vallahi yazık olacak Wolverine'lere. Şöyle biraz şöyle bakalım. Evet, Kara Panterler Wolverine'lerin etrafını sarmaya başladı. Tahminimce e, Kara Panterler Wolverine'leri ezecek. Daha sonra e, Kara Panterler arkadaşlar Yeşil Dev Hulk'larla kapışacak. Örümcek Adamlar da orada Yeşil Dev Hulk'ların gücünü düşürecek. Gücünü yarıya indirecek ve Kara Panterler Hulk'ları yenecek. Vallahi benim tahminim bu şekildeydi. Bakalım tutacak mı?
Deneyeceğiz, göreceğiz arkadaşlar. İzliyoruz bakalım. Şurada o Wolverine'ler pençeleriyle kara panterleri saldırmaya başladı. Araya da iki üç tane örümcek adam geldi. Kahramanlık yaptı ama bakalım şimdi e, buradan bu örümcek adamlar sağlam çıkabilecek mi? Evet, Wolverine yavaş bir şekilde kılıcını sallıyor. Örümcek adam çok hızlı vurmaya başladı. Kara panterler de öyle aşırı hızlı vurmaya başladılar. Evet, takviye geliyor. Örümcek adamlar takviye geliyor derken Wolverine'lere de takviye geldi. Ve Wolverine'lerin içinden geçecekler arkadaşlar. Yeşil de Hulk'lar ne yaptı bu arada? Evet, yeşil de Hulk'larımız da örümcek adamlarla baş edemiyor. Çünkü örümcek adamlar uçuyor uçuyor geri geliyor. Kara panterler de var. Araya almışlar örümcek adamlar bunları. Oo, şuraya bakalım şuraya. Evet, dört tane yeşil de Hulk var. Arkadaşlar şimdi bu yeşil dev Hulk'lara da veda edeceğiz. Çünkü bir sürü örümcek adam var. Her gelen örümcek adam iki tane vursa hmm, ortalama bir on beş yirmi saniye sonra bu yeşil devlerden birine veda edeceğiz. Bir bakalım, görelim. Kime veda ediyormuşuz. Şöyle e, sayısı az olan yeşil dev Hulk varsa ve e, örümcek adamla şey e, kara panter çok olan varsa bakıyorum. Yok. Şimdilik ara ara böyle seyrek seyrek geliyorlar. Evet, şurada bir kalabalık gördüm. Buraya bir döneceğim arkadaşlar. Oo, burada gördüğünüz gibi yeşil devin birini mefta etmişler. Burada neler oluyor? Evet, bura çok fena yanıyor şu anda arkadaşlar. Burası şu anda yanıyor. Wolverine'ler, e, kara panterler birbirine girmeye başladılar. Şuradan bir izleyelim ya şöyle. Evet, buradan bir bakalım. Yerlerde gördüğünüz gibi her yerde Wolverine var, kara panter var. Pek örümcek adam yok sanki ha. Şuna bakın. Örümcek adamla kara panter üst üste çıksa bir tane yeşilde Hulk <laughs> yapamıyor boy olarak. Ee, gücü de yüz elli bindi. Wolverine'in gücü kaçtı arkadaşlar? elli bin miydi? Tam hatırlayamadım ama diğerlerinde e, Örümcek Adam ve Kara Panter'in de yirmi beş bindi galiba. Yanlış hatırlamıyorsak. Evet arkadaşlar, yanlış hatırlıyorsam düzeltin. Ee, bakıyorum şöyle, oha ne oluyor burada? Evet, Hulk'ları şöyle ortaya aldılar. Bakalım bir Hulk'ları e, resmen bir e, cacık gibi. Abi resmen <laughs> örümcek adamlar turşu oldu ya. Baksanıza uçuyor vallahi. Nerelere uçuyorsunuz siz öyle? Oo, kafamı bir çevirdim, yeşil devin biri bayılmış arkadaşlar. Yeşil devin biri daha bayıldı. Evet, şöyle yandan göstereyim mi? Uçan kara panterler. Evet, kara panterler uçak gibi şey kanat takmışlar. Bizim haberimiz yok abi. Vallahi bak şimdi eğer ki beşer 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 dalsalar bu yeşil dev Hulk'ları yenerler arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi bir örümcek adam geliyor, Hulk vuruyor. Ardından diğeri geliyor, Hulk vuruyor, uçuruyor. Yine şöyle bakacağım biraz kalabalık ortam var mı diye. Oo, yok.
Hulklar kendilerine yaklaştırmıyorlar. Evet, yeşil de Hulklar buranın içinden geçtiler. Ee, nereye doğru koşuyorlar bunlar? Aha. Vallahi ordu harekete geçti arkadaşlar. Yeşil de Hulklar harekete geçtiler. Ee, bakalım kimlere doğru gidiyorlar. Evet, tam sola doğru gidiyorlardı. Sağa döndüler. Sonra tekrar <laughs> sola döndüler. Ne yapıyorsunuz lan? Siz ne yapıyorsunuz değil mi burada? Aha, burada ne var? Burada da Hulklar koşuyor. Evet arkadaşlar. Ee, bizim örümcek adam ve kara panter mefta oldu galiba. Burada bir tane örümcek adam var tek başına, yani elli tane örümcek adam, bir tane örümcek adam elli tane Hulk'a e, kafa tutuyor yani, yazık günah. Örümcek adam kaç. Kaç, seni öldürecekler. Oha, vallahi top gibi sektirdiler. Ve bu maçı da Yeşil Devler kazandı. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlar kısmına istediğiniz süper kahramanları yazmayı unutmayın. Bu arada bir arkadaşımız Azerbaycan'dan selamlar demiş. Aleykümselam arkadaşım. Azerbaycan'a da bizden selam olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Haydi bakalım. Abi yeşil devlere bak abi, ben tahmin edemiyordum böyle. Gözleri de yeşilmiş bunun. Hmm, enteresan. Vallahi enteresan. Şöyle bakayım de. Dur bir bakayım. Ağzının içi gözüküyor lan. Dişlerin gözüküyor, dişlerin.